Başla.
En son 100 bin lira oluyor galiba.
Sırayla 10 kişiyle maç yapacağım. İddia 50'den başlayacak. Her biri yenemediğinde ikiye katlanarak gidecek. Başlayalım. Tuna gel. Çok hızlı atacağım bu arada.
Ege gel lan sen de.
Ona göre hazırlıklı olun.
Evet 10 kişiyiz ya. Son adam gibi koyun.
Veriyorum. Devam. Hızlı bitecek ona göre.
Ağır İsmail. Filo yor filo.
Veriyorum.
Yor. Dayan. Hadi Eren'im.
Veriyorum.
Bir dakika. Arda bir dakika durun geliyorum. Yok baba. Abi sen terlikleri Arda Orhan sen de.
Ben
Kanka adam 5 saniye mata diye sen çek bir.
Tamam.
Yeter artık.
Değmedi. Bitti bitti.
Dört kere değdi. Bayıldık ya. 2 saniye dayanalım. Yok abi yok. Rubik sende.
Bu adam havalı.
Bu adamda bir şey var.
3, 2, 1.
Arda çek. <laughs> Nereye çekiyor?
Değdi değdi.
Abi kolum çok acı. Kim geçecek? Kaç oldu?
O 10 olmadı mı ya?
Yok ya
Olmadı olmadı, daha çok var ona.
Tamam.
Daha 20 tane falan var ona.
Biz yenelim ya para bırakma. Kahverengi abi nerede? Kanka bir 100 kişi geçin ben en son geçer alırım ya.
Sen iyisin. Bu adam antrenmanlı.
Ama 100 kişi yapması lazım benden önce. Antrenmanlı adam.
2.
Neyine güvenip girdin oraya?
Ne alaka? Bitti bitti.
Hayır oğlum.
Tamam bitti. Durdurabiliriz.